Merhaba arkadaşlar, gazlar 14 numaralı föydeyiz. Yani gazların karıştırılması ve denge buhar basıncı soru çözümüyle beraberiz arkadaşlar. Birinci soru. Yukarıdaki sistemde neon gazı ve sıvısıyla dengede H2O gazı bulunmaktaymış. Neon gazının kısmi basıncı suyun buhar basıncının 2 katıdır diyor. Buna göre sisteme hangileri yapılırsa gazların kısmi basınçları eşitlenebilir. Arkadaşlar sıcaklığı artırırsak şimdi olay şöyleymiş. Burada neon gazının basıncı ve suyun buhar basıncı toplam basıncı oluşturuyor. Bu pistonlu kapı olduğu için de iç basınç dış basıncı eşit olduğu için bu da P0'a eşit. Neon gazının basıncı suyun buhar basıncının 2 katıymış. Yani 2P'ye P'ymiş arkadaşlar burada basınç. Diyor ki hangi işlemler yapılırsa bu gazların basınçları eşitlenebilir. Sıcaklığı artırırsam suyun buhar basıncı artar arkadaşlar. Ve piston yukarı doğru hareket ettiği için neon gazının basıncı da azalır. O zaman bu kısmi basınçlar eşitlenebilir. Sabit pistonu aşağı iterek gaz hacmini azaltmak diyor. Arkadaşlar pistonu aşağı itip gaz hacmini azaltırsak neon gazının basıncı artar ama suyun buhar basıncı değişmez. Çünkü hemen gaz sıvılaşır. O yüzden ikincisi olmaz. Kaba bir miktar neon gazı eklersek yine neon gazının basıncı artar arkadaşlar. Ama suyun buhar basıncı değişmez. Hatta neon gazının buhar basıncı da değişmez arkadaşlar. Çünkü hacim de aynı oranda artıyor. O yüzden toplam basınç değişmeyeceği için bu da olmaz. Doğru cevap A. İkinci soru. İdeal pistonlu kapta bir miktar su üzerinde helyum gazı bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta kabın hacmi V yapıldığına göre hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar burada hacim 2V olarak biliniyor. Gazların hacmi 2V yani P helyum artı P su P toplamı eşit. Sonra kabın hacmi V yapıldığında bakın kabın hacmini V yaparsak helyumun basıncı 2 katına çıkar çünkü hacmi yarıya düştü. Ama suyun buhar basıncı değişmez arkadaşlar. Helyum gazının kısmi basıncı artar. Toplam basınç bakın buydu, buna oldu. Tam 2 katına çıkmadı. 2 katından az arttı arkadaşlar. H2O sıvı molekül sayısı artar. Çünkü H2O gazı sıvısına dönüşür arkadaşlar. Piston yarıya indirildiğinde buradaki ne oluyor gaz? Sıvıya dönüşüyordu arkadaşlar. O yüzden doğru cevap D.
Üçüncü soru. Yukarıdaki sistemde aynı sıcaklıkta bulunan hidrojen ve helyum gazlarının basınçları sırasıyla 60 cm ve 30 cm civadır diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Hidrojen ve helyum gazlarının mol sayıları aynıdır diyor. Arkadaşlar mol sayısı PV çarpımıydı. Bakın 60 çarpı 3'ten 180 cm civa litre. Bu da 30 çarpı 6'dan yine 180 cm civa litre olduğuna göre bunların mol sayıları aynı. Musluklar açıldığında son basınç diyor. Ne yapacağız? P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2. İki tane gazımız var. P son çarpı V son diyebiliriz. Yani 60 çarpı 3 artı 30 çarpı 6. Son basıncı bilmiyorum arkadaşlar. Son hacimse bakın 3, 6 daha 9, 1 daha 10 litre olduğuna göre o zaman 90, 180 buradan geldi. 180 de buradan geldi. 360 P son çarpı 10'dan P son 36 santimetre civarı olur. Helyum gazının kısmi basıncı 18 olur demiş. Bakın ona da şöyle yapabiliriz. P1 V1, P2 V2 diyebiliriz. Çünkü gaz daha fazla hacme yayılıyor. O zaman helyum gazını soruyordu. 30 çarpı 6 eşittir P2 çarpı son hacim 10 litre. O zaman buradan da son basıncı bunun 18 santimetre civarı bulunur arkadaşlar. Hepsi doğruymuş. Doğru cevap da E. Dördüncü soru. Şimdi genellikle tepkimeli gaz karışımları çıkmıyor ama arkadaşlar olsun, yine biz kitaplarda birkaç tane çıkıyor, onlar için bu soruları çözüyoruz. Yukarıdaki sistemde kaplar arasındaki musluk açıldığında gazlar sabit sıcaklıkta tepkimesini tam verimle gerçekleştiriyormuş. Son durumda kaba yapılan toplam basınç diyor. Tepkimemi yazayım arkadaşlar. C3H8 artı 5O2 3 karbondioksit 4 su. PV çarpımından gideceğiz. Bunun PV çarpımı 60 çarpı V'den 60V. Bunun da arkadaşlar 90 çarpı 2V'den 180V diyebiliriz. Hangisi biter bakın. Başlangıç diyelim. Başlangıçta tabii karbondioksit su buharı da yok. Başlangıç tepkime sonuç yapalım. Oksijen gitti 180. 5'ten 180 giderse 1'den 36 gider. 3'ten arkadaşlar 108 oluşur. 4'tense 144 oluşur arkadaşlar. Son durumda yani bunlar V'li tabii ki. Son durumda arkadaşlar bundan 24V arttı. Oksijen tükendi. 108V oluştu. 144V oluştu diyebiliriz. Son hacim bakın toplam 3V arkadaşlar musluk açıldığında. Bölersem 3V'ye yeni basınçları karşımıza çıkar. Arkadaşlar bunların yeni basınçları 24 bölü 3'ten 8. 108 bölü 3'ten 36. 144 bölü 3'ten de 120 desek 40, 48. Toplarsak bizim toplam basıncımızı verir. O zaman P toplam 8 artı 36 artı 48'den ne oluyor? 84, 8 daha 92 santimetre civa oluyormuş. Doğru cevap B. Beşinci soru. Yukarıdaki sistemde sıcaklıkları aynı olan azot ve hidrojen gazları arasındaki musluk sabit sıcaklıkta açıldığında tepkimesi tam verimle gerçekleştiğine göre son durumda elastik balonun hacmi kaç V olur diyor. Arkadaşlar yine tepkime var. Yazıyorum. N2 artı, hepsi gaz zaten, 3 tane H2, 2 tane NH3 oluşturuyormuş. Başlangıç, tepkime, sonuç. Başlangıçta N2'den 6 çarpı 3'ten 18 atmosfer V'lik gazımız var. N2 ise 1 atmosfer çarpı 2V'den 2 atmosfer V'lik gazımız var. NH3 ise yok. Burada arkadaşlar sınırlayıcı bileşen N2, yani bir tane N2. 1'den 2 giderse 3'ten 6 gider. 2'den de 4 oluşur. O zaman bu kalmadı. Bundan 12 atmosfer V arttı. Bundan da 4 atmosfer V oluştu. Tekrar toplam hacme böleceğiz. Pardon, toplam basınca böleceğiz. Şimdi son dış basınç 1 atmosfer olduğuna göre pistonlu kaplarda, yani musluk, burada elastik balon da var. Elastik balonda da aynı iç basınç dış basınca eşit. Yani ben bunları bir atmosfere böleceğim arkadaşlar. Bir atmosfere böldüğümde bunun hacmi 12V, bunun hacmi ise 4V, toplam hacim 16V. Burası 3V'ydi bakın, sabit hacimli kap. O zaman ideal balonun hacmi de ne olacak? 13V olacak arkadaşlar. Doğru cevap D. Bir başka soru. Şekildeki sistemde aynı sıcaklıkta musluktan bir miktar C3H4 gazı eklendiğinde piston C noktasında duruyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada arada piston var, basınç sabit. Sıcaklık da aynı, aynı sistemde gazlar. Şöyle gazların karşılaştırılması, yani genel gaz denklemi formülümüzü kullanırsak. Bakın sabit olanları da silersek arkadaşlar. Kimler sabit? Basınçlar sabit, sıcaklıklar sabit. Gazların mol sayılarıyla hacimleri doğru orantılıymış. O zaman bakın 1, 2, 3V'de 0,6 mol gaz var. 3V bölü 0,6. Diğer tarafsa 1, 2V. 2V'de kaç mol gaz var deriz. Buradan 2V'de 0,4 mol X gazı olduğunu buluruz. Bir kere buradaki X gazı 0,4 molmuş arkadaşlar. Sonra buraya bir miktar, yani X mol kadar C3H4 eklendi. Piston C noktasında duruyormuş. O zaman yeni şeyimizi de yapalım. Burası bu sefer 1, 2, 3V oldu. 3V bölü 0,4 artı X.
Bu tarafsa 2V oldu. 2V'de de kaç mol gaz oldu arkadaşlar? 0,6 mol gaz oldu. Demek ki eklenen gazımız 0,5 mol C3H4 gazıymış. O zaman neon gazının basıncı arttı çünkü hacmi azaldı arkadaşlar. Birincisi doğru. Eklenen C3H4 gazı 0,5 moldür. X gazının ise basıncı artmaz, hacmi arttığı için basıncı azalmış olur arkadaşlar. Doğru cevap C'ymiş deriz. 7. soru. Şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta kaplar arasındaki musluk açılıp sistemin dengeye gelmesi bekleniyormuş. Dengeye ulaşan sistem ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Buranın da basıncı bir atmosfer. Pistonlu kap, buranın basıncı da bir atmosfer. O zaman ben musluğu açarsam piston sağa sola hareket etmeyecektir. Çünkü iki tarafın basıncı da eşit. O yüzden piston sağa gider, yanlış. Ama X gazının yoğunluğu azalır arkadaşlar. Çünkü daha fazla hacme yayılıyor. Y gazının mol sayısı X gazının mol sayısından fazladır diyor. Her bölme 1 litreymiş. Burası 2 litre mi? Gazların PV çarpımları mol sayılarıyla doğru orantılıydı. Bakın burada 3 atmosfer litrelik gaz var. Burada 2 atmosfer litrelik gaz var. O zaman arkadaşlar bu gazların mol sayıları eşit değil. Pardon. Y gazının mol sayısı X gazının mol sayısından az arkadaşlar. O yüzden hepsi yanlışmış bunların. Doğru cevap E. 8. soru. Yukarıdaki şekildeki sistemde kaplar arasındaki musluk açıldığında tepkimesi tam verimle gerçekleşiyor. Hangileri doğrudur diyor. Hemen tepkimemizi bir yazalım. N2 artı 3 tane H2, 2 tane NH3. Başlangıç, tepkime, sonuç. Başlangıçta şimdi N2 3 çarpı 1'den 3 atmosfer litre. H2 6 çarpı 2'den 12 atmosfer litre. NH3 yok. Biten hangisi olur arkadaşlar sınırlayıcı bileşen? N2 olur. Bakın 1'den 3 giderse 3'ten 9 gider. 2'dense 6 oluşur. Bundan kalmadı. Bundan 3 atmosfer litre arttı. Bundan da 6 atmosfer litre oluştu. O zaman toplam hacimde 3 litreye bölersem 3 litreye arkadaşlar. Bunları tekrar. Bunun kısmi basıncı 1 atmosfer. Bunun kısmi basıncı 2 atmosfer. Toplam basınçsa 3 atmosfer bulunur. O zaman kaptaki toplam basınç 3 atmosfermiş. Sınırlayıcı bileşen N2'ye çünkü biten o. NH3 gazının kısmi basıncı H2 gazından da fazla. Bakın 2 atmosfer 1 atmosferden fazla arkadaşlar. Doğru cevap E. 9. soru. Yukarıdaki sistemde sabit sıcaklıkta ideal hidrojen ve helyum gazı bulunmaktadır. Kaba sabit sıcaklıkta M musluğundan 8 gram CH4 gazı gönderildiğinde piston D noktasında duruyormuş. Kapta bulunan H2 gazı kaç gramdır diyor. Arkadaşlar bakın yine burada basınç ve sıcaklık sabit. O yüzden ben formülümü yazarsam P1 V1 M1 T1 eşittir P2 V2 N2 T2'mi yazarsam basınç ve sıcaklıkları sildim. Formülümüz çıktı. V1 bölü T1 V2 bölü T2'ye eşit olacak. O zaman arkadaşlar bunların hacimleriyle mol sayıları doğru orantılı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 hacim. Buna 5x mol diyeyim. Bu da 1, 2, 3 hacim. 3x mol dedim. Sonra ne yapılıyormuş kaba? 8 gram C3H4 gazı gönderiliyormuş. 8 gram CH4 gazı bir molünü hesaplayalım. 1 mol CH4 16 ise 8 gramı kaç mol? 0,5 mol. Demek ki buradan 0,5 molde hidrojen gazı ekleniyormuş arkadaşlar. Piston D'de durmuş. D'de durursa bakın 1, 2, 3, 4 bölme buranın hacmi. 1, 2, 3, 4 bölme de buranın hacmi. Demek ki bunların mol sayıları eşitlenecekmiş. Yani 3x artı 0,5 5x'e eşit. X eşittir 0,25 mol çıktı. Ne soruyordu bize? H2 gazı kaç gramdır? O da 3x moldü. Yazarsam yerine 0,75 mol H2 gazı varmış burada. Hidrojen 1 ise H2 2. 0,75 çarpı 2'den 1,5 gram hidrojen gazı varmış sistemde. Doğru cevap B. 10. soru. Şekildeki sistemde 27 derecede gerçekleşen reaksiyon sonucu 4,1 litre hacimde su üzerinde karbondioksit gazı toplanmıştır. Kaba yapılan toplam basınç 1,4 atmosfer olduğuna göre reaksiyonda kaç gram kalsiyum karbonat kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar burada ne var? Karbondioksit var ve su buharı var. Toplam basınçları 1,4 atmosfermiş. Çünkü su da her sıcakta buharlaştığı için orada su buharı olacak. Suyun buhar basıncı 0,2'ymiş. O zaman karbondioksitin ne olacak? 1,2 atmosfer olacak. P ve NRT'mizi yazarsak arkadaşlar. Şimdi basınç 1,2. Hacim 4,1. Mol sayısını bilmiyorum karbondioksitin. R'si 0,082. Sıcaklığı 27 derece yani 300 Kelvin. Bakın gerekli sadeleştirmelerimi yapayım. Şu sıfırları gönderdim. Şu virgülü kaydırdım. 8,2 ile 4,1'i sadeleştirdim. 6n eşittir 1,2. N eşittir 0,2 molmuş karbondioksit arkadaşlar. Karbondioksit 0,2 mol oluşmuşsa bu sistemde bakın katsayısı 1. 1'den 0,2 oluşmuşsa yine 1'den 0,2 mol harcanır. Demek ki bu sistemde kalsiyum karbonat 0,2 mol harcanmış. 1 mol kalsiyum karbonat 100 gramsa 0,2 molü kaç gramdır deriz. Onu da 20 gram olarak buluruz. Doğru cevap C. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki gazlar videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala da abone olmayı unutmayın.